Deniz turizmi çok önemli bir şey. Çünkü getirdiğimiz her yüz euronun doksan beş euro ülkemize kalıyor. Eğer biz burada sıfırdan bir geliri yüksek, Antalya'dan daha planlı, üst düzey bir turizm yaptırabilirsek bu oranın yeniden cazibe merkezi olmasını doğurur. Ekonomisi için deniz turizmini yapalım diyoruz. Hatay için de yeniden bir şehir merkezi yapalım. Bunu öneri olarak biz açıklayalım istedik. Bu Amanos Dağları, yerden yükseklikleri görüyorsunuz deniz seviyesinden. Biraz dik yamaçlı ama bakıldığı zaman yukarıdan şu çevre kirliliğinden dolayı doğa şeylerini görüyorsunuz ve bu Hatay'ın özellikle İskenderun üstünden bir görüntüler. Biz Hatay'ı, yeni Hatay'ı yapalım ve sağlam zemine yapalım. Neden burayı gösteriyorum? En sağlam zemin burası. Baktığınız zaman burada en büyük yıkım Antakya'da oldu. Şurada daha doğrusu. Buraya taşındığı zaman Antakya'yı alıyoruz. Reyhan'ı, e, Altınözü'nü, Defne'yi, Samandağ'ını, Arsuz'u, İskenderun'u, Belen'e kadar alıyoruz. Ve buradan da ulaşımla sahile de ulaşılıyor. Bu şekilde bir plan istiyoruz. Sadece master planı olsun Hatay'ın. Büyük bir meydanı olsun, alışveriş merkezleri olsun, kongre merkezlerinden tutun ne varsa düşünebileceğiniz bütün şeyleri yeniden yapalım. Baktığınız zaman Türkiye'de sadece Antalya'da bir e, turizm var. Antalya'daki yatak kapasitesi İspanya'nın iki katı. Neden oraya o kadar yatırım yaparken Gazipaşa'nın biraz ilerisinde, Mersin'de, Adana'da, Hatay'da bir deniz turizmi olmaz? Fransa'ya baktığınız zaman Güney Fransa, Cannes, Nice, Saint-Tropez'e gidiyorsunuz. Hepsi ayrı ayrı güzellikte yerler. Akdeniz'de önemini bir kere anlamamız gerekiyor. O da şu: Akdeniz dünya turizm havzasıdır. Akdeniz e, ülkeleri arasında turizm olarak yararlanmayan ülke var mı? Fas, Cezayir, Tunus bile e, bu konuda kazanım sağlarken Mısır, İsrail hepsi kazanıyor. Yani İspanya belki ekonomisinin yarısını deniz turizmiyle kazanırken İtalya, Yunanistan, bir bakıyorsunuz sadece Türkiye bir de Antalya kadar kazanmış. Biz diyoruz ki Güney Fransa gibi ön, en başta Hatay'ı yapalım. Neden? Çünkü Hatay önemli bir noktada, güneyin e, ilerisinde bayağı bir nokta, orta bir nokta diye düşünürsek orada yapılacak bir inanç, o kültür, tarih orada Şanlıurfa, Adıyaman, gastronomi olarak Antep'i de kalkındıracaktır. Daha alt tarafta da bu taraf Hatay'da yapılacak turizm Adana ve Mersin'i de Ağırlıkla turizm olarak geliştirecektir diye düşünüyoruz. Yani inanç deseniz burada, tarih deseniz burada, doğa deseniz burada, gastronomi burada, deniz burada. Bu şekilde limanlar yapalım. Bu kruz gemilerini ağırlayalım.